Merhaba. Burası Ankara Samsun yolu. Elmadağ bölgesi. Ankara Doğu kapısı. Asya'ya açılan kapı ve kritik yollardan birisi. Yaklaşık beş yıl, beş yıl oldu burası başlayalı ve yapılan sadece çukur ve dolgu. Şurada su birikintisi, yağmurlarda su doluyor. İçine düşenler ölebilir. Şuraya da bu yoldan dolayı kanalizasyon çukuru açıldı. Tam bir sene oldu. Ve açık görüyorsunuz. Yaklaşık üç metre derinliğinde kanalizasyon suyu açıkta. Buradan hayvanlar su içiyor, canlılar su içiyor. Ve şu yolda bu kanalizasyon kokusu Anadolu Anadolu'ya giden, Ankara'dan Asya'ya giden bütün arabalar bu kokuyu hissediyorlar. Elmadağ için kötü bir koku. Ve maalesef ne bir emniyet var, ne bir iş güvenliği var. Burada yol çalışması var beş senedir. Hiçbir firmanın ne ismi yazıyor, ne bir faaliyet raporu var, ne taşeron firmalarda bir levhalar var, ne bir uyarı var. Bu kadar iş güvenliksiz, sorumsuzluk olamaz. Şu rezilliğe bakın. Şuraya üç metre çukur, çoluk çocuk, yukarısı sanayi bölgesi. Buradan insanlar geçiyor. üç metre kanalizasyon çukuruna düşen insan ölür. Ya şuraya bir, ben buraya girmemem lazım. Burası inşaat alanı ya. Bu kadar sorumsuz olmaz. beş senedir yapılan sadece şu bypass'tan başka bir şey değil. Hangi firma yapıyor, neye göre yapıyor, ne bir uyarı var, ne bir ikaz var, ne bir levha var, ne denetçi var, ne iş güvenliği var. Şu çukurun, buranın çözülmesi için illa birinin ölmesi mi lazım? Ya da şuradaki bir yağmur yağdığı zaman şuraya üç metre su doluyor. on on beş yılında beş metre genişliğinde. Bu kadar da sorumsuzluk olmaz. Bu mu medeniyet? Medeniyet Türkiye'nin kendisidir medeniyet. Yok neymiş burası Türkiye? Yok öyle değil. Yanlış. Bu kadar da sorumsuzluk, liyakatsızlık olmaz.